Simetri doğrusu çiziyoruz 5. Hadi çizelim arkadaşlar. Bir karenin kaç tane simetri doğrusu vardır? Şimdi bunu çözmek için ne yapmalıyız arkadaşlar? Bize ne sormuş? Kare. O zaman bir kare çizmeliyiz. Hadi çizelim. Kim güzel kare çizer? Ben. Vallahi çizdim. Bence kötü olmadı arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bu bir kare, tamam. Ben simetri doğrusunu bulacaksam ilk önce yatayda ve dikeyde bir araştırıyordum. Tamam mı? Evet, yatayda 1. Ha, yine o bitmiş kalem geldi. Öğrencilerim bana kalem getirecek yakında. Ankara'da olan sevgili öğrencilerim bana kırmızı bir kalem. Acil. Hemen. Getire söyleyin getirsin. Aa, reklam yaptım. Neyse. Arkadaşlar bir tane burada simetri doğrum. Eksenim burada da bir. İki diyelim şuna. İkinciyi buldum. Peki başka var mı? Şimdi biz neye baktık? Yataya, dikeye. Bundan sonra bakmamız gereken neydi? Hemen uyanık olacağız. Tabii ki çaprazlara bakacağız. Peki ben bir kareyi çaprazda şu şekilde çizdiğimde, şöyle şöyle çizdiğimde arkadaşlar bu bir simetri ekseni midir? Tabii ki. Çünkü ben kareyi tam ortadan ikiye bölüyorum. Köşegen olarak ne yapıyorum? Sağ tarafla sol tarafı katladığımda bunlar ne olur? Tam olarak örtüşür. Bir tane daha düzgün çizmeye çalıştım. Aa, elim kaydı vallahi. Bak bu buradan geçti, tamam mı? Çaktırma. Evet, bir tane daha tabii ki arkadaşlar gelir. Bence bir karenin toplamda 4 tane simetri neyi vardır? Ekseni vardır. Sizce? Siz de arkadaşlar doğru cevabı farklıysa sizin doğru cevabınız yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi senin soruna bakalım. Bir dikdörtgenin kaç tane simetri doğrusu vardır? Burası önemli. Hataya bakın, uyarıyorum. Hataya düşmeyin. Hadi sıra sende 5'te buluşalım. Bakalım kaç taneymiş bir dikdörtgenin simetri doğrusu?